Selamlar arkadaşlar. Birlikte Katarina aldım abi. Kata al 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 dediniz. En son almaya başardım abi. Kata için öyle build kasacağız ki ölmeyecek, tek atacak, yok edecek. Rakip takımdaki pickler Sylas, Talon bir tık bizi zorlayacak pickler ama çok da sıkıntı olacağını zannetmiyorum abi. Q başlayalım. Biraz yavaş oynamamız lazım çünkü Talon birebir lane'de bizi dövebilir ama Talon'un skill'lerini eğer dodge'larsam, yani W'sunu gidiş ve gelişinde E ile dodge'larsam üstüne atlayıp çok rahat vura vura keserim diye düşünüyorum. Bir de Talon'un Q'sunu görmem lazım. Çünkü yakından düz vuruş attığı zaman bayağı fazla vuruyor, crit vurduğu zaman dikkat edeceğiz. Ürünler bu şekilde olacak abi. İlk item Nashor alacağız. Döne döne tek atacağız abi. Bu build'i şöyle. Lan nerede o item? Ah, burada. Nashor. Direkt şu item. Sonra isterseniz Zhonya'da Rabadon'u alabilirsiniz. Benim tercihim burada Zhonya olabilir çünkü hepsi full AD. Dördü birden. Daha iyi olur. Bir de şu item zaten bozuk abi. Şu item direkt açılıyor dokunduğunuzdan. Şak diye. Bir de bundan da sömürü alıyoruz. Böyle can veriyor. Q'mu harcamayacağım. Süresi 11 saniye. Minyonlar bekleyeceğim. Kata çok kolay bir şampiyon arkadaşlar. Bıçak at tut, bıçak at tut şeklinde oynanıyor. Çok öyle aşırı zor bir şampiyon değil. Sadece hani safe ve yavaş oynamanız lazım.
Noxus kan istiyor.
Yavaş oynamazsanız sıkıntı olabilir şampiyonda. Biraz yavaş oynayacağız. Ve Talon lane'de güçlü yani. Dövüşçü bir şampiyon. Ben ara Q'ları dürteceğim onu tabii. Şöyle kenardan dürteceğim. Q'larla. Şöyle biraz minyondan can çekelim. Q'su geldi. Şu an için dönmem olası değil. Biraz yavaş oynayabiliriz. Mesela minyona yaklaşıp Q'yu şöyle atarsam Talon da sektiririm bu arada. Baksanıza hatta hasara. Ama bıçağın hepsini vuramadığı için çok fazla hasar yemedik. Aa, öldük lan. Ama uçarı var ya, çok bozuk uçarı ya. Bakar mısınız? Direkt tek attı. Lan oğlum <laughs> ne biçim çağırsın lan. Flash az söylüyorsun. Neyse ben base'e gidiyorum. Yone ve Talon çok zorluyor bu şampiyonu birebir de. Lane itti gitti güzel.
Katliam başladı.
<laughs> Flash attı öldü bu arada. Flash attı öldü abi. Çok gaza geldim be kanka. Öyle olmaz ama. Çok heyecanlandı. Çok gaza geldi çocuk. Şurayı temizleyelim abi. Anladım, yana vuramadık. Hızlıca itelim buraya, base alalım.
Ne o? Yoksa korktun?
Güzel. Hata yaptı gibi değerlendirdim hatayı. Base alalım abi hızlıca. Bir dakika Rengar. Kesecek ki onu. Kesemem ya. Rengar bu arada ormanda çok güçlü abi birebir de. İyi oynayanlar cidden yok ediyor. Genelde Rengar'ı 3 kamp kesip karşı jungle'da bekleme üzerine oynayanlar var. Onlar çok tehlikeli. Dikkat etmek lazım o tarz oyunculara. Biz lane'leri alırız abi. Yavaş oynayacağız. Bu adam zaten şunu almış.
Zaman tereddüt eder.
Yani W'sunu ıskaladığı an direkt birebir takasa girebilmem lazım şu anda. Amacım o. Şuna vursun.
Sakin oynuyoruz burayı. Yana Q'mu atsa gireceğim çocuğa da atmıyor ki ya.
Hedefe doğru.
Güzel. Bir daha oynayacağım herifin üstüne. Tamam, vura vura kestim abi.
İlginç.
Yetişirsem keseceğim bunu da. Diye apop yetişebilirsin. Tamam güzel. Kesti. Hecarim de güçlü bu arada. Birebir de ama Hecarim itemliydi. Rengar itemsizdi. Tüh, lane'i isteydim keşke be.
Sorunlarını boş ver.
Hatta sanki bir düz vuruş şampiyonu gibi fark ettiniz arkadaşlar. Düz vura vura kesiyoruz adamı. Yani adamın W'sunu ıskaladan direkt kafasına vura vura kesiyoruz. Şunu alsam iyiydi ama şunu alacağım. Defter alabiliyoruz mu? Yok, alamıyoruz. Adam kesmiyor oynasam ne olur peki? Dur bakalım deneyeyim. Ultim var çünkü. Belki keseriz çocuğu.
Bunu sevdim.
Ya şunu vurup.
Eşim yok.
Ignite'ı var mı lan? Varmış.
Dostlarını düşmanlarını av.
Büyük minyon bırakırsa biz ölmeyiz. Tamam. Sıkıntı yok. Hecarim Ay, gelmiyor. Rengar demiş. Hecarim gelecek de trade girdim ama Hecarim Rengar'ı kesiyormuş. Okey. Şu itemi bitirip defter alacağım. Biraz böyle rakibe oynarken dikkat etmek lazım. Kata zaten lane'i kazanmasa bile abi fight'larda zaten tuşlara aynı anda hepsine basaraktan çok rahat kill'leri toplayabileceğiz. Late'de görürsünüz.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Zaten West'te her maç görüyorum Kata midem bulandı görmekten. Bir de videosunu çekip iyice midem bulandırayım dedim. Bunları hızlıca itelim abi. Şampiyon AD yaptılar, AP yaptılar. Baya karıştılar şampiyonu. Oo, Talon kaçmış mı acaba?
Seçimimi yaptım.
Dur bakalım bir. Dur bakalım, dur dur dur. Talon'u bence burada bir yerde yakalarım ben abi. Aha burada Talon. Geçeceğim mi lan? Gel gel. Hep bili bili bir gel. Nerede bu?
Dönüş yok.
Geçmiyor. Buradan mı gidiyor? Nereden gidiyor? Allah Allah. Neyse. XP alalım. Gelmedi. Base'e mi gitti oradan? Olabilir. Olabilir. Nereye gittim bilmiyorum tam olarak ama saldırıda olduğu için çok hızlı farm itiyorum ya. Gelir mi ki buraya be? Gelmez ya bence. Ya vuracak. Okay.
Merhamet yok.
Adama trade'e giremiyorum. Kule altında çünkü. Yok, trade'e girmeyeceğim şu an. Kule altında trade'e giremem. Rengar'a gidelim abi. Buraya oynayabiliriz abi.
Asla tereddüt edemez.
Yazık oyun.
Şekilleri ben alsaydım acı. Birileri bir şey yapsın. Yok. Kötü oldu bu. Sylas'ın gelmesi kötü oldu ama neyse kill aldık oradan. Oha. Mahvettim çocuğu var ya. Bak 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 bak. Hatta da şu an oldu. Rengar gelme be keke be. Ha. Ha bok yedik. <laughs> Ya ultisi varmış. Yoktur dedim ya. Minyonlar da gelmiyordu. Çok kötü arada kaldık abi. Belki bıçağı atlarım dedim de. Too late. Too late abi. Güzel güzel güzel. Kuleden plate alabilir miyim ya? Plate lan ucundan be. Koklat şöyle. Rengar ultisi yok. Tam ultisi var galiba burada.
Zevkle.
Şu biraz farmlamak lazım. Bence ben bir bota bir gideyim ya. Rengar çok aktif be. Paramparça etti bizim çocuğu. Farm itmesi yok mu Rengar'ın? Yok. Ormana girmesi var mı? O da yok. Rengar bir şey yap lan. Nedir ya? Öldük ki. Arkadaş bunun da flash'ı varmış. Hiç şans yok bende. Herkes flash atıyor ya. Şimdi Nashor bitti. Şu an hasarımız hayvan gibi arttı arkadaşlar. Ulti döndükçe adama vuracak abi 39'u. Şimdi çok rahat keseriz onu ya.
Ve ben yapabiliyorum.
Allah lan milyon kaç lan. Buradan bir Sylas keselim ya. Sylas ne darladı çocuğu. Aha. Of of. Hadi karım geliyorum abi. Ver bana ekmeği. Ver bana ekmeği, geliyorum abi.
Yok.
Böyle kankam. Allah'a emanetsin. Görüşürüz kankam. Flash'ı yoktu. O yüzden çok rahat kestim arkadaşlar.
Seçimimi yaptım.
Base atalım. Tabii, aa tamam botlamış. Okey. Plate alacağım. Base atmak istemiyordum. Çünkü yeni geldik daha. Talon bir şeyler alacak buradan kesin. Ben buradan bir şeyler alacağım.
Hedefe doğru.
Güzel güzel. Bir plate daha çıkar mı sizce? Hadi lan iyi vuruyoruz daha. Şu item çok güzel kule vururken var ya. Of çıt çıt çıt. Güzel. Ah be, Hecarim şey açabilseydi iyiydi.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Burada base atacağım. Büyük ihtimalle bozmaz base'imi. Ölür müyüz lan?
Bıçaklarım dans ediyor.
Çok güzel abi, çok güzel abi. Tertemiz abi. Rengar ultisi yiyor muyum burada acaba?
Katliam başladı.
Bunu da flash'ını aldık bu arada arkadaşlar. Adamların 3 tane flash aldım. Benim flash'ım hala duruyor. 1, 2, 3 flash aldık abi. Maşallah. Tabii ki ya. Lan oğlum. Kule vurdu be adama vurduğumuz için. Kesemez misin? Kesersin. W'si yok. Kesersin be kanka. Ah be. Ulan kessen de asist alsak. Bu arada bu Biontech aşısı oldum. Kolum inanılmaz ağrıyor abi.
Oyunun
Midem bulandı. Ellerim terledi. Anlamadım ne oluyor. Aşı yaptırmamak lazım galiba. Daha tam sonuçlar belli değil aşılarda. Yaptırdık ama ne oldu anlamadım yani. Midem bulandı. 50 tane şey yaşadım ya. Anladım kule lan. Aha büyük milyonu da kaçırdık.
İlginç.
Topa çıkayım ya. Gözüm Rengar'da arkadaşlar. Adama çok bilendim ben. Yapışacağım bu çocuğa. Baksanıza hiç bana mısın demiyor. Adam demeç yemedi ya. Aha. Direkt kestim ya.
Dans edelim.
Allah talon geldi bu sefer. Salın lan beni. Talona vur, talona vur, talona vur. Allah flash attım. Oğlum bunların flash hiç bitmiyor lan. 1900 gold Vadi Yaran'a. Vadi Yaran'ı aldıktan sonra bayağı bir öne geçeceğiz abi.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Ama support farm salmıyor ya. Rengar 11 level, biz 10 leveliz. Yer almam lazım.
Sabırsızlanıyorum.
Ultimiz var. Bir şeyler deneyebiliriz ya. Aslında benim fight başlatmamam lazım ama takımla beraber oynayamıyoruz. Takımı fight'ın başlatması, fight'ı takımın başlatması lazım ama mümkün gözükmüyor şu an için. Sürekli ben baş başayım Rengar Talon'la. Hecarim'in biraz bir şeyler yapması lazım benimle beraber diye düşünüyorum. Topa çıkalım. Hecarim'i takip edelim ya. Benim rahat ya burada. Bak Rengar burada. Rengar'a yapışalım abi. Geliyorum.
Dönüş yok.
Yapışalım abi, direkt geldim. Geldim geldim geldim. Bak yine Talon, yine Talon, yine Rengar baş başa kaldık. <laughs> Arkadaş ya. Sürekli aynı şey yaşanıyor ya. Baydım artık.
Hedef
Ejderhayı alabiliriz ama ben çok terse gittim ya. Biraz XP alayım. Çok fazla fight yapıyoruz abi. Ölüyoruz kesiyoruz, ölüyoruz kesiyoruz, olmuyor.
Nashor ne kadar bozuk bir item ya. Nerflenmesi lazım bence. Diana alınca da tek atıyor şampiyon.
Seçimimi yaptım.
Koşmam lazım oraya. Flash'ım da geliyor. Geleceğim oraya. Pişirsem yaparım. Sylas kesmek lazım. Sylas yamyam gibi oynuyor ya. Bakar mısınız?
Sadece aptallar tereddüt eder.
Oraya keseceğim. Oraya keseceğim, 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 keseceğim. Keseceğim, geliyorum.
Çocuk oyuncağı.
Arkadaş şaka mısın ya? Yine flash, yine flash, yine flash. Yeter lan. Abi rakibin bütün flashlarını ben alıyorum ya. Yeter ulan. O TP neydi? Benim TP'si lan. Tamamdır. İtem bitti abi. Buradan bir de Zhonya çıktım var ya. Bunları peynir ekmek niyetine keserim şimdi. Rengar'ı keserim büyük ihtimalle. Rengar gıdıklar bizi. Tekrar bunu kesecek zaten. Balon Rengar var. Enteresan. Rengar topa çıkmış. Değişik. Lan orman dönelim.
Oyunun kurallarını boş ver.
Güzel. Buna bir araya alıp kesmesin lan. Ha?
Ne o? Yoksa korktun mu?
<laughs> Bak yine flash attı. Bak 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 bak. Yine flash attılar abi. Yine flash ya. Çüş harbi çüş. Flash flash. Heriflerin flash bitmiyor abi. Yani bizim takımdakiler de atmıyorlar. Bana atıyor flash hep.
Şey?
Bakalım yardım eder diye düşünüyorken öldük galiba. Tamam çıktık güzel. Ultim olmadığı için bir şey yapamadım burada arkadaşlar. Çıktım 2 dakika Zhonya'mı bitireyim. Aha bu ne?
Adam
Allah Rengar geliyor bana. Para bakar mısın? Çok güçlü ya. Çok güçlüsün. Bundan bahsediyorum işte. Saçmalık değil mi bu? 2 item aldım ve 12-6 oldum. Skora bakar mısın? Bir anda fırladım skorda. Bir anda abi. Bir anda böyle skorda hayvan gibi öne geçtim abi bir anda. Saçmalıksın sen ya. Zhonya'm bitti. İtem bitirdim direkt. Güzel. %20 canımız vardı. Attık abi. Triple attık. Ve canımız fullendi bir anda. İtem çok bozuk abi. Buradan sömürü, buradan sömürü alıyoruz. Artı pasiften de sömürü geliyor. Baya baya iyi yani. Şu an %12, %14 sömürü alıyorum abi. Buna bak.
Adamı paramparça ettim abi. Paramparça ettim adamı. Hop görüşürüz kanka. Hoppa Allah emanetsin. Bait'i de koydum çocuğa. Zhonya'nın canlıyım ya. Paramparça ettik adamları oğlum. Çok fena be.
Sadece
Bir Rabadon alsam neler yaparım bunları, daha Rabadon almadık. Daha AP'm 279 vardı arkadaşlar. AP'm yok. Armor bot aldım. Zhonya aldım. Ne kadar tank eşyası vardı oyunda. Hepsini aldım. Hani bildiğiniz AP'm çok düşük ve vuruyorum yani. O yüzden Katarina görmek istemiyorum maçlarımda. Çok güçlü abi. İki item olduktan sonra her şeyi kesiyor. Her şeyi. Nefes alan, yürüyen her şey tek atıyor. Ama güzel para var aslında. İtem alsak 300 AP olacak. Vuralım kanka, sıkıntı yok. Exhaust hiç.
Noxus kan istiyor.
Şimdi yakalasam paramparça edeceğim ama Rengar yakalamıyoruz. Adam bizi paramparça etti atlayana kadar arkadaşlar.
Seçimimi yaptım.
Attım kaçıyorum bana atlamasın diye ama şey atladık abi. Kötü oynadım burayı. E'ye bassam kesiyordum çocuğu. Böyle bir tık kötü oynadım. Bir tık zayıf oynadık buraya ama AP'm az olduğu için böyle oldu. Ejder'i salın lan. Ejder gidiyor. Ejder gidiyor. Yetişebilir miyim? Yok, yetişemedim. Ejder'i hepsini mahvetti Ejder'i ya. Tamam Baron'a. Rakipte iki tane görünmez şampiyon var.
Kin tut, düşman.
Keşke biraz daha farklı şampiyon olsaydı ya. İçeri girmesi çok dert abi. CC'leri yok ama görünmezler abi. Göremiyoruz hiçbirini. Saf alsam base atıp iyi olur aslında alsak ya.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Ben şu çime pusup keser miyim bunları? Sylas da fet. Aha Rengar gel buraya. Onu kestim oğlum.
İlginç.
Tamam Ejderha free. Al abi Ejderhayı. O ne?
Merhamet yok.
Yürüyemiyorum. Bu ne ya? Ne yaptı Sylas, mahvetti. Yürüyemedim. Hüş. Yürüyemedim arkadaşlar. Bir şeyler oldu orada, anlamadım. Çok uzun CC yedim.
Dönüş.
Neyse ölmedik. Vur yavrum. Bir daha vur. Hecarim yakalar. Hadi beygir. Hadi aslanım benim. Yakala onu. Süpersin. Ya Rengar ultisi yok. Benim ultim var. Bunu tekleyeceğim şimdi. Ah Rabon'u alsaydım bir de oyun çok hızlı bitti ya.
Ne o?
Tek yetiyor. Hiçbir şey yapmıyorum. Tuşlar aynı anda basıyorum o kadar. Yok abi yok. Direkt yok edici moddayız şu anda. Şu an bir tane Q atsak. Ne atalım? Ah be. İçeri girecektim ya. GG abi. Bu şekilde Rabadon alıyorsunuz. Büyü diffuse alıyorsunuz. Sonra içeri atlayıp kesiyorsunuz abi. Takımın girmesini bekleyin. Benim gibi sürekli fight başlatmayın. Takım girince arkadan gidip toplayın. Zaten her şey kesiyor. Tank yani ne varsa kesiyor. Carry'leri tek atıyor. Exhaust falan dinlemiyor yani. Aşırı bozuk. Şu build'de yani hiç maç kazanamadım karşısında Katarina varken. Hecarim verim. Güzel oynadı Hecarim. Yani şu build'i yapan Katan hepsi karşısında maç kazandı arkadaşlar. Adam durdursak bile maç ortasında sonunda bir anda 15-20 kill alıp taşıyordu maçı. Biz bile yani skorumuz normalken bir anda tak tak diye killleri toplamaya başladık. Çünkü iki item yani dediğim gibi şu item ve şu item. Sonrasında zaten Zhonya'da Rabadon tercih olur ama rakip takımda çok assassin vardı. Ki Sylas da counterlıyor bizi. O yüzden mecbur Zhonya'ya gittim. Bu için teşekkür ederim arkadaşlar. Benim unutmayın. Kendinize görüşürüz. Bay bay.